Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Kafam sanki <laughs> çıkıyormuş gibi. Kendimi biraz arkaya atayım. Evet, köfte piyaz mukbang. Ve korkular. Maalesef ameliyat olacağımı duyan ve beni korkutan bazı insanlar var. Bu kararıma sevinen, işte çok doğru bir karar aldın diyenler de var. Beni motive etmeye çalışanlar da var. Ama bu zamana kadar ol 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 deyip de ben kesin bir şekilde kararlaştırdığımda, tarih aldığımda bana saçma sapan şeyler diyen de var. Bu arada bu Bim'in hamburger köftesi. Hamburger yaptığım köfte. Bu piyazda Hayri abla yapıp getirmiş. Hayri abla Antalya'dan beni izliyor. Kız da Dilara, ona da çok teşekkür ederim. Hayri ablaya da ve kız kardeşine de. Bizim için böyle kurabiye, çörek bir sürüydü bunlar. Piyaz yapmış Rabiş için. Zeytin getirmiş, turşu getirmiş. İki tane de tablo yapmışlar, yağlı tablo. Bir gün onları da göstermek nasip olur inşallah. Sırf ben ameliyat oluyorum. Bana motive olsun. Korku. Ben çok korkuyorum. Korkularımı yenmem için bana yaşadıklarını anlatmaya gelmiş. Aynı şeyleri yaşadık çünkü. Kızı da benim okuduğum okulda aşçılık bölümünü okumuş. Ben ikram hizmetleri okumuştum. O aşçılık okumuş ilk yıl mezunlarından. O da aynı şeyleri yaşamış ve şu an diyor ki bana, aynı ortamda bulunduğum insanlar beni bildikleri halde e, şu an tanıyamıyorlar ve zayıfladığı için onunla konuşmaya çalışıyorlar. O kız kiloluyken de oradaydı. Zayıfladıktan sonra da gerçekten insanların dış görünüşe bu kadar çok önem vermeleri. Ama kırılan kalp bir daha düzelmiyor. Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Ben çünkü içimdeki korkuyu kimseye anlatamam. Beni en iyi onlar anlıyorlar. Bayramda da bir abla daha gelmişti. Allah razı olsun. İnşallah olacağım. Ben vazgeçmek istemiyorum. Bir de tam tersi beni korkutmaya çalışanlar. Bu zamana kadar bana ol diyordunuz. Demediğiniz hakaret kalmıyordu. Çok ağır ithamlarda bulunuyordunuz.
İşte ev yaptıracağına parayla git mide ameliyatı ol diyordunuz. Şimdi ne oldu, ne değişti? Çok merak ediyorum. Ne oldu? Bana bunu bir açıklayın. İşte bana video atıyorlar. Ee, mide ameliyatından sonra olun, olunan şeyler. İşte ölenler, bilmem neler. Niye beni korkutuyorsunuz ki? Ölüm bir kere geldiyse her türlü gelir. Allah korusun ben o ameliyatta ölecek olsam ameliyattan vazgeçtim diyelim. Ölüm bana geldi. Kafama bir şey düşüp de ölebilirim. Ha, dua etmek yerine sürekli korkuttum. Zaten benim için çok zor bir şeydi. Şu an içim hiçbir şekilde rahat değil. Ama vazgeçmek istemiyorum. Vazgeçersem ne olacak bu sefer? Güzel paraları topladı. Mide ameliyatı olmadı. Herkes beni paylaşacak. Ben mide ameliyatı olacağım diye destek beklerken kimse beni paylaşmadı. Ama ben böyle bir şey değiştirdiğim zaman kararımı herkes beni paylaşır. Tüm sayfalar. Çok iyi biliyorum. Herkesin canı sağ olsun. Aynı şeyleri siz yaşamayın. Bu arada piyaz Antalya'nın meşhur bir mezesidir. Tescillidir. Benim de okul okurken tezim bu, buydu. Antalya'nın tescilli ürünleri. Antalya piyazı ve köftesi gerçekten çok iyidir. Hele bir de bunun yanında köfteye batırılmış, kızartılmış ekmek. Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız ufak bir bahsetmek istiyorum. Biraz da konu dağılsın istiyorum. Çünkü düşündükçe kendimi daha çok hırpalıyorum. Eminim ki burada çok güzel yorumlar yapıp beni motive edeceksiniz. Instagram'da çünkü çok fazla mesaj atmışsınız. Allah razı olsun, benim gibi olan bir sürü insan varmış. Ya bir de şimdi olacağım hastanede tam olarak emin değilim. Bir kadın olmuş ve on gün sonra yatağında ölü bulunmuş. Yani şimdi neden ölü bulundu şüpheliymiş. Ameliyatla ilgili mi, başka bir şey mi? Yani bilmiyoruz. Ben doktorumdan gerçekten araştırdım ve çok iyi olduğunu gördüm. Kaçağı yok. Ben vazgeçmek istemiyorum ama içimde de korku veriyorlar.
Sizden dua bekliyorum arkadaşlar. Bana şöyle olur böyle olur demek yerine lütfen dua edin. Lütfen. Her ameliyat gibi bunun da bir riski var. Doğru. Rabbim yardımcımız olsun. Daha kötü şeylerle savaşan insanlar var. Bu arada piyaz fasulyeden yapılıyor. Küçük fasulye. Bunun için özel bir fasulye var. Normal fasulyelerle yapabilirsiniz. Fasulye pişiriliyor. Üstüne domates, soğan, yumurta, maydanoz. En önemli şeyi sos. Tahinli bir sosu var. Tahin, sirke, limon suyu, karabiber, kimyon, tuz. Sosu da bu şekilde. Böyle bir piyaz oluyor. Biz bunu ailece çok severiz. Babam bunu çok güzel yapar. Bizi de babam alıştırdı. Deme, denemenizi tavsiye ediyorum. Bazıları beğenmiyor ama bizim damak zevkimize çok uyuyor. Mesela yayınlarımı izleyenler hatırlayabilirler belki. Hamur dolması. Herkese çok ilginç gelmişti ama benim yaşadığım yerde yapılıyor ve gerçekten çok seviliyor. Ama bu sene hiç yapmadık. Hatta yayında sormuşlar niye yapmıyorsunuz Gizem diye. Bir de şimdi yayında ben mesela kahvaltı yapıyorum ya. Bunlardan size bahsediyorum, kusura bakmayın gerçekten. Çünkü TikTok'ta çoğunuz yoksunuz. Ve buradakiler beni daha çok anlayabiliyorlar. Bazen buradakiler de çok ağır oluyor ama kendimi anlattığımı düşünüyorum. Şimdi kahvaltı yaparken normal bir şekilde yiyorum ya. Onlar nereden başladığını bilmeden hemen az ye, şunu yap, bunu yap. Sen bu yemeğiyle mide ameliyatı olsan da zayıflayamazsın diyenler. Boşuna ameliyat oluyorsun diyenler. Ya ne bileyim, ben çok fazla soruşturdum, sordum. Yakınımda olan arkadaşlarım var. Hani diyorum ki mide ameliyatı olduktan sonra canın her şeyi çekiyor mu? Yok diyor, çekmiyor diyor. O diyor sana diyor şey gelmiyor artık diyor. İkinci lokma yiyorsun, doyuyorsun. Üçüncüyü zorlarsan zaten tekrar kilo alırsın diyor. Benim de düşüncem şu. Eğer ben bu kadar zahmete girdiysem o üçüncü lokmayı yemeyeyim. Gerçekten. Şu an diyetle verememe sebebim ben zaten yüz altmış kiloyum. Ben bu bir tabakla doymayacağım. Yine acıkacağım. Aradaki fark bu. Ben o zaman ameliyattan sonra istesem de yiyemeyeceğim belirli bir dönem.
Bilmiyorum. İnsanların tavırları, yorumları çok acayip. Bir de bana diyorlar ki sen YouTube'da güler yüzlüsün. Agresif değilsin. E TikTok'ta benim içimden <laughs> geçiyorsunuz. Bak çok ciddiyim. YouTube'da benim karşımda kimse yok. Ben istediğim gibi telefonda çekebiliyorum. Yorumları okuduğumda mutlu oluyorum. Bak çok ciddiyim. Çok güzel yorumlar var. Ama TikTok'ta öyle değil. TikTok'ta mesela telefonun karşısına geçiyorum. Bir iş yapıyorum. Arkamı dönüyorum ya. Nasıl konuşmazsın? Sen kimsin? Bak böyleler. Hiç abartmıyorum. Sadece bir saat yayınımı izleyin. Bana insanların dediği şey şu. Nasıl sabrediyorsun? Ya sabretmek zorundayım yani. Susuyorum. Alıştım artık, susuyorum. Zorbalıklarına. Bir de dün bir şey yaşadım. Onu anlatıp videoyu bitirmek istiyorum. Dün Ace Waikiki'ye gittik. Benim on altı Mayıs'ta arkadaşımın nikahı var. Ertesi gün kınası, düğün işte o şekilde. Ben de Ace Waikiki'ye girdim. Rabiş pantolonunu verip anneme bir şey alacaktık. Anneme baktım, kendime de bakıyorum. Elbise çarptı gözüme. Mavi bir elbise, tam elbise değil. Tunik gömlek mi artık ne tür bir şey bilmiyorum. Bir de kırmızı bir elbise var, fırfırlı böyle çok güzel. Benim orada gördüğüm beden kalıbı boldu. Zaten orada kalıp bol yazıyor. Geniş kalıplı olunca ben de büyük bedenini sordum. En büyüğü de kırk sekiz beden. Dedim ki kırk sekiz beden bana olur. Elbisenin modeli şey, e, kumaşı sala, şey değil, esnek değil, likralı değil. Ama kalıbı geniş. Hani buradan aşağı iniyor. Şuram belki oturur ama buradan aşağı komple iniyor. Ben de o tür elbiseleri uzun oldukları için de çok seviyorum. Ondan sonra o iki set elbiseyi aldım elime. Kolay gelsin diyerek e, sorusu, bir şey sorabilir miyim dedim. Dedim ki hani bunun büyük bedenlerini bana şey lazım. Bu size olmaz ki yaptı böyle. Bir de yayındayım ha. Orada bir alındım, <laughs> gücendim. Arkasını döndü. Fısır fısır konuştular arkadaşlarıyla. Bana de ki bu elbisenin büyük bedeni var veya yok. Bak sadece bunu hanımefendi de demesin bana. Ben çünkü güzel bir şekilde gitmişim. Kolay gelsin, bir şey sorabilir miyim demişim. Gülümseyerek ha. Bana şöyle yüzünü ekşiterek ve merdivenden de Rabiş'le Esma iniyor. Esma da Rabiş'in arkadaşı. Kadının güldüğünü, bir şeyler fısıldadığını görmüşler. Sizi kimse orada zorla çalıştırmıyor. Sen benim arkadaşım değilsin. Ben bir müşteriysem param vardır ki almaya gelmişimdir. Ya da başkasını alacağım, alacaktım, yandan alacağımdır. Yani sen buna yorum yapma hakkına nasıl sahipsin? Gerçekten çok kırıldım. Ben bunu kaldırabilirim. Gerçekten kaldırabilecek güce sahibim ama bir başkası bunu kaldıramayabilir. Evine gelip kendini kapatabilir. Allah korusun çok farklı şeyler olabilir. Yapmayın ya. Kimse sizi zorla çalıştırmıyor. Çalışmayın o zaman. Bu şekilde yapacaksanız ki ben çok kırıldım dile getirmek istiyorum. Ondan sonra yayında elbiseleri gösterdim. Herkes internet sitesinden bulup bana atmış. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Yarın merkeze gittiğimde bakacağım. Yani olmayabilir, olabilir. Orada kalp kırmaya, yorum yapmaya ne gerek var? Sonuç olarak sen çalışan bir insansın. Sen onu büyük bir yani var mı yok mu diye bakmakla yükümlü bir insansın. Öyle bir hakkımız varsa ya sen de bunu yapmak zorundasın. Keşke kimse kalp kırmasa. Bunu yapan da belki A C Waikiki beni izler. A C Waikiki Kemer Şubesi. seksen ikinin karşısındaki şube. Elemanınız böyle bir harekette bulundu. Ben tatsızlık çıkartmak istemedim. Ve yapmak istemiyorum. Gerçekten kimseye karşı bir tatsızlık çıkarıp böyle bir şeyler yapmak istemiyorum. Hep böyle kendimi geri çekiyorum. Kavga etmek istemiyorum. Geçen gün de yine birkaç gün önce yine Kemer'de bir işim vardı. Ben Göynük, Kemer Göynük'te yaşıyorum. Merkeze beş dakika arabayla burası. Otobüste yarım saate bir saate gidersiniz. McDonald's'a gittik. Arkadaşım acıktığı için ben ona yemek almaya girdim. McDonald's'a girerken köşede kızlar oturuyor dört beş tane. Ama kıkır kıkır beni gördüler, tanıdılar ve gülmeye başladılar. Gülün, tamam, problem yok ama böyle haykıra haykıra gülemezsin. Ki bir insanı tanıdığın zaman gülümsersin değil mi? Gülmek, kahkaha atmak, dalga geçmek nedir? Ben de tam yürürken kapıda girmeden önce kızlara döndüm, bir bakış attım. Ama çok kötü baktım. Çıt ettiler. O anı keşke <laughs> kameraya çekebilsem. İçeri girip bana da bir gülme geldi. Gülesim geldi. Çok sinir oldum. Niye gülüyorsunuz ki? Açık, götüm açıktı değil yani, kapalıydı. <laughs> Gülüyorsunuz. Ben orada gitsem tatsızlık çıkarsam, niye gülüyorsunuz deyip böh desem, bir şey yapsam, işte TikTokçu saldırdı, şu yaptı, bu yaptı. E insanların bize karşı tavırları ne olacak peki? Kimse niye bunu düşünmüyor? Canınızı sıkmak istemezdim. Böyle arkadaşlar, korkularımı yenmeye çalışırken insanların bu şekilde üstüme gelmesi beni üzüyor. İnşallah Rabbim herkesin gönlüne göre nasip eder istediği şeyleri. Ben de çok çok dua ediyorum. Sizin de duasını bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.